Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda 9. sınıf yazılıya hazırlık 4. senaryonun soru çözümünü yapacağım. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Birinci sorumuzda Rosalind Franklin, James Watson ve Francis Crick adı verdiğimiz bilim insanlarının hangi alanda bilimsel keşif yaptıklarını ve önemini açıklayın diyor. Bu üç bilim insanı arkadaşlar DNA'nın çift sarmal yapısının keşfini yapmışlardır. Keşfini yapmışlar. Böylece DNA, RNA ve proteinlerle ilgili ilişkisini açıklamışlardır. Bu bilim insanlarının yaptığı çalışmalarla DNA'nın kendini nasıl eşlediği, kendini nasıl kopyaladığı, kalıtımla ilişkisi, kalıtsal bilgilerin yani nasıl aktarıldığı ve kalıtsal bilgilerin nasıl depolandığı ile ilgili depolandığını anlamamızı sağlamıştır diyelim. Anlamamızı sağlamıştır. Bu keşif sayesinde arkadaşlar genetik, tıp ve biyoteknoloji alanında önemli çalışmalara temel oluşturmuştur diyebiliriz. Bu keşif daha ileriki yıllarda yapılacak genetik, tıp ve biyoteknolojik çalışmalar için temel atmış oluyor arkadaşlar. Temel oluşturmuştur diyebiliriz. Bu soruda doğru yanlışları takip ederek çıkışa ulaşalım. Birinci kısımda Pasteur'ün yaptığı deneyler kontrollü deneylerdir diyor. Doğru. Pasteur'ün deneylerinde ağzı açık kaplarda mikroorganizmalar üremiştir diyor. Doğru. Pasteur'e göre canlılar canlılardan meydana gelir. Bu da doğrudur. Birinci çıkışla çıkıyoruz sevgili gençler. Bir akademisyen makalesinde kullandığı bilgilerin önemini ve bir kısmını başka bir bilim insanının tezinden aynen almış ancak kaynakça kısmına ismini eklememiştir. Burada bilimsel etik, hangi bilimsel etik ihlali yapılmıştır? Bize onu soruyor arkadaşlar. İntihal dediğimiz ihlal yapılmıştır. Nedir intihal? Hemen açıklayalım. Başkalarının fikrini veya yazısını kaynak göstermeden kullanmaktır. Başkalarının fikrini, yazısını, çalışmalarını kaynak göstermeden Atıfta bulunmadan kullanmaktır. B şıkkında bir araştırmacı deney sırasında elde ettiği bazı olumsuz verileri sonuçlarını daha başarılı göstermek amacıyla rapordan çıkarmıştır. Bu araştırmacı hangi etik ihlalini yapmıştır diyor. Burada arkadaşlar veri çarpıtma var. Veri çarpıtma, mevcut verileri gizlemiş. Mevcut verilerin gizlenmesi ve gerçeği yansıtmaması, gerçeği yansıtmaması gerçekleşmiştir. Bu sorumuzda hangi canlılar sitoplazma artışıyla büyüyor, hangileri hücre bölünmeleriyle büyüyor? Sitoplazma artışıyla büyümek demek tek hücreli, eğer hücre bölünmeleriyle büyüyorsa çok hücreli anlamına gelir. Balık çok hücrelidir, maya mantarı tek hücrelidir, eğrelti otu çok hücrelidir, şapkalı mantar çok hücrelidir, öglena, bakteri, arke tek hücrelidir, kartal çok hücrelidir. Bu şekilde ifade ediyoruz. Çok hücreli canlılarda organizasyon düzeylerini yazın diyor. Çok hücreli canlılarda atomlar, molekülleri, moleküller birleşerek organelleri, organeller hücreleri, hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri ve sistemler de organizma dediğimiz canlıyı oluşturuyor. Canlılar neden enerji üretir? Enerji harcadıkları olaylara örnek verin diyor. Canlılar arkadaşlar büyüyüp gelişebilmek için, büyüme, gelişme için, gelişmek için. Yine arkadaşlar metabolik olaylarını gerçekleştirebilmek için enerji harcarlar. Enerji harcarlar. Örnekler verelim hangi olaylarda? Protein sentezi, enzim sentezi gibi sentezlerde, sentezleme olaylarında enerji harcarlar. Hücre bölünmelerinde enerji harcarlar. Hücre bölünmeleri, kas faaliyetlerinde enerji harcarlar. Madde geçişlerinde enerji harcarlar. Altıncı sorumuzda canlıların bazı ortak özelliklerinin tanımları verilmiş, kavramlarını yazın diyor. Bir organizmanın kararlı bir iç dengeye sahip olmasına homeostazi diyoruz. Metabolik olaylar için gerekli ATP'nin üretildiği tepkimelerin örneklerini istiyor. Oksijenli, oksijensiz solunum olayları ve fermantasyon olaylarını örnek vereceğiz. Yapım ve yıkım tepkimelerinin tamamına metabolizma diyoruz. Yapımı sorsaydı buna anabolizma diyecektik. Yıkımı sorsaydı katabolizma diyecektik. Hepsini birden ne diyoruz arkadaşlar? Metabolizma diyoruz.
Yine canlının bulunduğu ortamda yaşama ve üreme şansını artıran kalıtsal özelliklerine adaptasyon diyoruz sevgili gençler. Canlıların en küçük yapı ve işlevsel birimleri hücrelerdir. Çekirdeği ve zarla çevrili organelleri yoksa buna prokaryot, çekirdek ve zarlı organellerine sahipse buna da ökaryot hücre diyoruz. Evet sevgili gençler, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Shopier uygulamasından soruların cevaplarını ve aynı şekilde 9. sınıf ders notlarımın PDF'lerini satın alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.